Ama öyle bir kabiliyetli ki, öyle bir sahtekarlık var ki adamda. Yani yılanı deliğinden çıkartır. Öyle ballandırarak.
Kadınları aşk tuzağına düşüren Eray'ın kaç mağduru var? Az sonra. altı yıl birliktelik yaşadı, dolandırıldığını ruhu bile duymadı. elli beş yaşındaki Fatma Akın evlilik hayaliyle tam altı milyon lirasını kaptırdı.
Almanya'ya gelip orada evleneceğim dedin. O ablama dedin ki ben dedin senden isteyeceğim abla dedin.
Pişkinliğin bu kadarı.
Yüzüme baka baka dedi ki Uşak'taki evini dedi Alev'le dedi kumarda kaybettim dedi ya.
Çok acayip bir şey ya bu. Hakikaten.
Dolandırıcılıktan arama kararı bulunan Eray'ın evli olduğu ortaya çıktı.
Evet, evli.
Bana dediler evli mi?
Evli.
Bana yemin etti otelin bahçesinde, Allah'ım şahit ben dedi hiçbir kimseyle dedi evli değilim dedi.
Karısı ve sevgilileri de mi işin içinde?
Havva karısı var işin içerisinde. Kevser var, Alev var. Bunların yani daha etrafında birçok isimler var.
Eray kaç kadını tuzağına düşürdü?
Dile kolay. Aslında dile bile zor. altı milyon liradan bahsediyoruz. Sadece bu e, Fatma Hanım'ın zararı. Bir de onun etrafı, çevresi, ailesi var. E, böyle bir saadet zinciri kura kura gidiyor anladığım kadarıyla.
Bayram'ın yetmiş iki yaşındaki annesini nasıl dolandırdı?
Adam ama öyle bir kabiliyetli ki, öyle bir sahtekarlık var ki adamda. Yani yılanı deliğinden çıkartır. Öyle ballandırarak.
yedi yüz altmış bin lirayı nasıl kaptırdı?
Yani annem o zamanlar demiş. E, ne kadar yatırmam gerek? yetmiş beş bin altı yüz beş euro yatırılan bir para var.
Evet, Fatma e, Eray tarafından evlilik vaadiyle dolandırıldı. altı yıllık bir ilişki. Onun onu sevdiğini sandı. altı milyon lirasından oldu. Bu sadece kendisiyle ilgili kısmı. Bununla kalmadı. Bütün ailesine dadandı. Ailesinin çok büyük zararı var. Arkadaşlarının aynı şekilde öyle. Dün Almanya'dan bağlandı. Yine yedi yüz altmış bin lirasını kaptıran ve ismini vermek istemeyen bir arkadaşı Fatma'nın, onun oğlu bağlandı. Bayram Bey. O da bir şeyler anlattı ki korkunç şeyler, yani kendilerince bir mahkeme kuruyorlar, organize işler diyerekten e, korkunç iddialarda bulundu. E, Fatma bugün burada yine. Fatma, bir gelişme oldu mu dün yayından sonra?
Evet Ece Hanım, benim aslında demiştiniz ya, evli olduğunu öğrendik.
Evet.
Benim burada başımdan kaynar sular döküldü. Yayının bitmesini telefonumu almam için o kadar sabırsızlandım, yazdım.
Sabırsızlandım.
El bastın, yemin ettin, evli olmadığını söyledin. Artı iki çocuğunun üzerine yemin etti. Yani çocuklarım ölsün dedi, ben evli değilim dedi ya. Böyle bir yemin olur mu? Ece Hanım bana söyler misiniz? Ben dedi hiç kimseyle evli değilim dedi. Ben de aynen şöyle. Bana böyle böyle söyledin dedim. Bugün dedim yayında dedim evli olduğunu söylediler dedim. Bana dedi ki yayından mı yazdırıyorlar dedi. Ben de dedim ki yayından niye yazdırsınlar dedim. Ben kendim yazıyorum. Senin söylediğin bütün yalanlar dedim ortaya çıktı dedim. Ben biliyorum dedim. Bana diyor ki beni tehdit mi ediyorsun diyor. Ece Hanım. Ben dedim seni ne tehdit edeceğim dedim.
Of.
Bana diyor ki mahkemede görüşeceğiz diyor Ece Hanım. Yani devleti dolandıran o, insanları dolandıran o, aranan o, üstelik
Dolandırıcılıktan aranan o. Senin kurduğun mahkeme mi, sahte mahkeme mi deseydiniz ona. Anlattı ya Bayram, kendi kendi mahkemelerini kendileri kuruyorlar. Kendileri yazıp kendileri oynuyorlar falan diye anlattı ya dün Eray için.
ben
Hani mahkemede seni göndereceğim demiş ya, seni mahkeme.
evet
Kendi kuracağın o gene sahte işlerini mahkemenin içine mi diye sorsaydınız diyorum ben de telefonda.
ben ben zaten çok sinirliydim.
Neyse. Hah.
Zaten kısa yazdım. Ee, e,
Bir daha yazacağınız zaman hakikaten ben de yanınızda olayım sizin. Ona söyleyeceklerim var benim Eray'a.
tamam. Ondan sonra ben dedim ki sen dedim hiçbir şeyden korkmuyordun dedim.
Hı.
Bana istediğin kanala git. Hiçbir şeyden korkmuyorum dedim. Gel dedim. Ece, e,
Ece.
Ece Hanım'la dedim yüzleş dedim. Korkmuyorsan dedim gel yayına dedim.
Hı hı.
Beni diyor yayından niye aramıyorlar diyor. Ece Hanım bak yüzsüzlüğe bak.
Ekibimiz arıyor. Arıyoruz.
Arıyor açmıyor ama.
Hayır.
Açmaz cevap da vermez.
Şimdi hatta aramakla kalmıyoruz biz tabii.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz biz böyle yarım yamalak tutmuyoruz ucundan hiçbir işi.
Hı.
Sıkı sıkı tutuyoruz. Böyle dört elle sarılıyoruz. Onun için de arkadaşımız Esra kalktı buradan. Bu özgüven patlaması yaşayan Eray Beyefendinin bulunduğu yere gitti. Oradan sonra ne oldu acaba? Esra anlat bize.
Öncelikle iyi yayınlar Ece Üner. Ee, ben bugün iddiaların odağındaki iki isimle görüşmek için Ankara'ya geldim. Biri Eray Bey'di, diğeri ise Kevser Hanım'dı. İlk olarak elimizdeki adreslere uğradık. Eray Bey'in e, bir tane ev adresi vardı elimizde. O adrese uğradığımızda kendisini bulamadık. Apartman sakinlerine sorduğumuzda ise burada Eray diye birinin yaşamadığını söylediler. Daha sonra ikinci adrese geçtik. O da bir medikal e, adresi, tıbbi, tıbbi malzemeler satan bir medikalin adresiydi. Orada da Kevser Hanım'la karşılaştık. Orası da zaten Kevser Hanım'ınmış. Kevser Hanım hem Fatma Hanım'a hem de bizlere dava açacağını söyleyerek bizi e, dükkanından kovdu.
Tabii ben Eray Bey'le sabahtan beri bir telefon trafiğindeyim. Ankara'ya geldiğim andan itibaren Eray Bey'i arıyorum ancak hiçbir şekilde telefonlarımı açmadı. En sonunda kendisini tanıt, kendimi tanıttım. Ece Üner'le Susma muhabiri olduğumu söyledim. Eray Bey hiçbir şekilde telefonu açmayacağını dile getirdi. Onunla konuşmak istediğimi söyledim. Ee, söz hakkı, kendisine söz hakkı doğmuştu çünkü. Bu hakkını kullanabilmesi için bir fırsat olduğumu dile getirdim ve bunun için de Ankara'da olduğumu söyledim. Ancak ne yazık ki ne telefonlarımı açtı ne de nerede olduğunu söyledi.
Valla hangi Eray Bey, benim kafam karışıyor hakikaten. Burada böyle rahat rahat, geniş geniş buyursunlar, gelsinler, kadınları dolandıran, evlilik vaadiyle kandıran, saadet zincirleri kuran, Almanyalara kadar uzanan, milyon dolarlık işler falan, kendi mahkemesini kuran, ondan sonra da ben rahatım, Türkiye'ye rezil oluyorsun dendiğinde, Türkiye duyuyor bu işi dendiğinde, buyursunlar, görsünler, ben rahatım diyen, Fatma mesaj attığında niye ekip bana ulaşmıyor diyen Eray'dan mı bahsediyorsun? Yoksa bu böyle e, korkakça e, hiçbir telefonu açmayan, hiçbir şekilde e, cevap yazmayan, cevap vermeyen, kendi kabuğuna çekilen başka bir adam mı? Ben hakikaten bazen şaşırıyorum. E, işte bak böyle Fatma, yani sana Eray dediğin adam, hani böyle e, şeref sözleri veren, ondan sonra yeminler eden adam dün de sana demiş ya ekibiniz niye beni aramıyor diye.
Evet. Evet.
Ekibimiz aramakla kalmıyor tabii ki Eray'ı.
Evet.
Ekibimiz bak Esra kalktı, kaç kilometre kaç saat yol gitti Ankara'ya, Eray Bey'in kapısına kadar. Fakat kapı duvar, telefonları da açmıyor. Ben beklerim ki bu kadar özgüven sahibi ise, bu kadar kendinden eminse çıksın paşalar gibi güzelce cevaplasın, soruları cevaplasın, öyle değil de böyle desin, iddiaları yalanlasın. Bunlar madem ben mahkemeye vereceğim, yok bilmem ne yapacağım diyor.
Evet.
Buyursun, gelsin, söylesin, o da iddialarını söylesin.
Evet.
Hepsi de delil kabul edilsin.
Bir de şöyle cümle kurdu e, Ece Hanım. Ben dedi itle köpekle dedi muhatap olmuyorum dedi.
Kim
Diyorsun dedim. Hayır dedi. Seni kastediyorum dedi. Yani benmişim it köpek, benimle muhatap olmak istemiyormuş. Benimle mahkemede görüşecekmiş.
paraları alırken yalnız meleğim canım aşkımdı değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle.
Paralardan sonra it köpeğe döndü olay.
Aynen öyle Ece Hanım. Şimdi Ece Hanım, ben size bir şey anlatacağım. yedi Nisan iki bin yirmi bir kandil gecesi ama hatırlamıyorum.
Bu arada siz de onu dava edebilirsiniz. Bir de hakaretten dava edebilirsiniz böyle bir şeyde.
Edeceğim, darp davası da var, resimleri var, her şeyim var.
Ha, haberiniz olsun. Ya böyle böyle e, ortalara atılmaz bu laflar, böyle böyle ortalığa. E, neyine güveniyor ben hakikaten anlamakta güçlüyüm.
yedi Nisan iki bin yirmi bir kandil gecesi. Ben de kandilini kutladım. Dedim ki sen neredesin dedim. Kandilin mübarek olsun. Evdeyim dedi. Biraz sonra yatacağım dedi. Saat dokuz, dokuz buçuk gece. Ondan sonra tamam dedim. Aradan yarım saat geçti. Yarım saat sonra baktım ki Eray online. Dedim ki kiminle yazışıyorsun dedim. Bana dedi ki e, şey kandil mesajı atıyorum dedi. Bu yarım saati geçti. Sonra Sultan Hanım bana şeyi vermişti. Alev'in numarasını vermişti ama bundan Alev'in haberi yok. Alev'le sürekli online. Bir o yazıyor, bir o yazıyor. Dedim ki sen dedim şu anda dedim Alev'le yazıyorsun dedim. Mübarek gün bile dedim yalan söylüyorsun dedim o gece. Beni engelledi o gece Ece Hanım. Ben Alev'e yazdım bu sefer. Alev dedim. Ama ikimiz birbirimize çok kötü yazdık. Şimdi tam ne yazdığımızı bilmiyorum sinirle.
Ama hakaretler havada uçuştu herhalde orada.
Evet, Alev'i şey ettim, e, engelledim. Çünkü o kadar sinir olmuştum ki benim onunla hiçbir alakam yok, ilişkim yok bir şey ama sürekli de yazışıyorlar. Neden konuşmuyorlar onu da anlamıyorum. Yazdığın zaman gözüküyor. Ondan sonra Ece Hanım, ben o gün saat üç buçuğa kadar namaz kıldım. Allah'la kulun arasında olan kapalılıkla açıkla hiçbir alakası yok.
Onlar hep kafanın içinde olan şeyler.
Aynen öyle.
Açıklık da kapalılık da kafanın içiyle alakalı olan şeyler, kafanın dışıyla alakalı olan şeylerdi.
Evet. Hı. Gece üç buçuk oldu. Ben bu Alev'i engellemiştim, açtım. Dedim acaba dedim bunlar gene yazışıyor mu? Baktım Alev'e yazdım. Bu sefer güzel yazdım. O da bana karşılık verdi. Alev'in bu işlerden hiç haberi yokmuş. Şöyle diyor. Kevser diyor, Kırşehir'de diyor, medikalle diyor alakası yok diyor.